Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft ve Hunger Games çekeceğim. Ee, otuz saniye kaldı başlamasına. Bir kişiyle takım oldum. Şimdi onunla ortada karşılaşacak. Hiç bilmiyorum yani tipini falan. Aha yanımda. Yan yana yana yan yana yanayız. Allahu Ekber başladı. Bunu sıçtırıyor. Arkadaşlar ilk videom. Bu ne abi? Hayır, hayır açılmadı açılmadı. Hiç ses hiç açılmamış. Şunu alalım hemen. Evet arkadaşlar kılıç kaptık. Hemen şöyle ortada bir adam keselim. İnşallah kaybolmaz. Oh kaybolmalı. Evet hadi hadi. Hadi gelen var mı? Gelin gelin gelin. Gelin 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 gelin. Gelin gelin gelin. Aha sıçtım. Hello. Allah Allah Allah. Arkadaşlar olmayacak galiba. Video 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 video. Hayır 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 ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. Hayır ölmem ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölemem. Ölemem ölemem ölemem. Oh ölmem. Ben hayatta ölmem. Ben proyum. Arkadaşlar biraz oyunun sesini kısayım. Tamam. Evet arkadaşlar ee, dediğim gibi ilk video. Yani kötü olursa artık canınız sağ olsun. İnşallah beğenirsiniz. İlk önce şunu söyleyeyim. İnşallah beğenirsiniz. Ee, Hunger Games videolarına başlayacağım. Yani Hunger Games çekeceğim. İsterseniz yani Survival'da Survival'a da başlayabilirim arkadaşlar falan. Ee, başka ne diyebilirim? Ee, kardeşimle çekebilirim. Kardeşimle oynayabilirim, evet. Bilmiyorum yani, yaparım işte bir şeyler. Oha, canım gitmedi. Oha çok güzel. Şu adamı keseyim ben hemen bir. Selam. Hello. Ana öldü. Aa öldü. Kötü bir espri oldu. Arkadaşlar bence bunu bir siz... Uf. Ya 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 konuşacak bir şey bulamıyorum. Ne desem ne desem ne desem. Arkadaşlar ben bunu telefonda çekecektim. Telefonda ne ne yapsam olmuyor. Deniyorum deniyorum olmuyor. Deniyorum deniyorum olmuyor. En sonunda ben de aldım tableti, denedim, sonra oldu, sonra başladım işte. Tablette devam edeceğim. Şu adamı keseyim, hemen devam ediyorum. Aha. Tüh. Adam gel buraya. <gasps> Adam yanımdan sıyrıldı geçti. Bu nasıl iş? Ha öldü, tamam tamam. Arkadaşlar Spleef falan da oynayacağım. Splash midir, Spleef midir nedir işte. Her neyse onu da oynayacağım. Ee, orada chest almadım biliyorum.
Güzel geliştim. Evet, güzel geliştim. Ora ora mı? Aynen ora. Arkadaşlar şu anda bir tane yer biliyorum. İnşallah değişmemiştir ve değişmiş. <gasps> Hatırladığım kadarıyla orada bir tane dört üç tane mi ne chest vardı? Iron setli adama dalsam mı dalmasam mı? Iron set değilmiş, dalayım. Dalarsam öleceğim biliyorum. Ama neyse hadi. Arkadaşlar. Haydi basa. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk video olduğu için bir tane mi çek çekeyim, iki tane mi çekeyim bilmiyorum. Ay kestim, harbi kestim. Tamam tamam öldü. Selamünaleyküm amca. Gebersin. Sen bir geberebilir misin? Sağ ol. Çok sağ ol valla. Gerçekten çok işe yaradın. Challenge up dedi. Oo. Arkadaşlar gerçekten proyum. Acayip güzel oynuyorum. Acayip demeyeyim de yani güzel oynuyorum. Hani yani şimdi hava atmayayım da. Şimdi bir karşıma çıkacak. Öleceğim. Sonra böyle ihi diye kalacağım. Ne oldu lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Arkadaşlar tablette ilk defa Minecraft oynuyorum. Biraz zor alışırım. Ama yine güzel oynarım tabii ki pro olduğum için. Konuşacak bir şey bulmuyorum. Nasıl sıçtırıyor? Nasıl sıçtır? Neyse adam gelsin keselim. Abi şu zırhlı, zırhları bir chest bulabilirsem giyeceğim. Arkadaşlar yine çok saçma bir şey oluyor. Hani bir sıfır nokta on nokta beş evet beşte e, hani giyince atabiliyordu ya. Bunda da eşya kayboluyor. Giydiğin şey kayboluyor. Çok saçma değil mi? Eee nasıl desem, neler konuşsam. Hmm. Bu arada adımı söyleyeyim. Adım Alperen. Soyadımı söylememe gerek yok. Adım Alperen. Ee, çok da büyük olduğum söylenemez yani. Ee, ama güzel videolar çekerim. Bu e, güzel videolar çekerim aynen. Güzellerini bulursunuz bende. Ama ne oldu? Abi yine mi lag oldu? Abi lag oldu. Acayip lag oldu şu anda. Evet arkadaşlar. Şuna bakın, lag oldu. Ben ve ben öleceğim arkadaşlar. Evet. Of ya, bir de video çekerken abi nasıl iştir ya. Yemin ediyorum var ya, benim şansıma tüküreyim.
Of. Hadi be düzel. Düzel. Düzel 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 düzel. Düzel düzel. Düzel düzel. Arkadaşlar kim vuruyor bana? Kim vuruyor? Kim vuruyor? Ölüyorum. Biri bana vurdu. Arkadaşlar biri bana vuruyor ve öldüm. Nasıl ya? Bir dakika, kaç dakika oldu? altı dakika oldu. Ve ben öldüm. İlk kaç puan almışız bari? Bir ona bakalım. Sonra hemen kapatacağım zaten. Slash coins diyelim böyle. Nasıl lan? Nasıl ya? Aa, galiba öyle oldu. Aa. Neyse. Hadi iyi, iyi oyun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hiçbir şey bulamadım. Neyse hadi bay bay.